Didim İmza Gayrimenkul yeni parselen bir bölgedeyiz bugün. Mevcut arsamız alanı burası, düz bir alan. %20 imarlı. En küçük parsel 500 metre, en büyüğü 600 metre. Bunun gibi 8 tane arsa var mevcut burada. Metre kare fiyatı 1500 lira arsaların. İsterseniz toplu alırsınız, isterseniz bir tanesini alırsınız. Bölge yapılanmaya hızlı bir şekilde devam ediyor. Bodrum yoluna 20 veya 50 metre mesafesi var. Bodrum yoluna doğru da yürüyebiliriz beraber. Yani Bodrum yolu mesafesine, bölgeyi de oradan etraftan bölgeyi de bir bakabiliriz. Dediğim gibi bölge yeni parsellendi. İmarlı, herhangi bir sorunu yok. Hemen inşaat yapabileceğiniz. Yol, su, elektrik tabii ki sorunu yok. Mevcut yapılanma etrafında villalar başladı. Karşı tarafta bir otel projesi var. Yaklaşık buna otel projesine 200-250 metre mesafesi var bu arsaların. Evet. Evet. Bodrum yolu dediğimiz gibi Bodrum yolunda sıfır bir pozisyondayız. Bafa Gölü'ne 2 kilometre mesafesi var. Didim çarşı merkeze 25 kilometre, Akbük sahiline 15 kilometre mesafesi var. Bölgedeki yapılanmayı görüyorsunuz zaten. Her yerde bir yapılanma var. Bu arsaların yoğun rekabet gördüğü bir arsadan mevkisi burası. Şu alanı da arsalarımız. Buradan da göstereyim size. Bu arada. Bölgedeki yapılan villaları da gösterelim size. Bak bunlar da var, orada var, arka tarafta yapıldı, beri tarafta var. Otel projesi de asfaltın hemen diğer tarafında otel projesi var. Evet, bize zaman ayırdınız, bizi dinlediniz. Biz Didim İmza Gayrimenkul olarak bölgedeki arsaları hep tanıtmaya devam ediyoruz. Gayrimenkullerinizi almak veya satmak istediğinizde bize ulaşabilirsiniz.